Merhaba balık ve özellikle yükselen burcu balık olanlar. Nisan ayının ilk on günü hepimiz için biraz farklı görünümlerle dolu. Ee, gökyüzünde zorlayıcı açılar var önemli gezegenlerin arasında. Hatta altı Nisan'la on Nisan arasında önemli toplumsal olaylar söz konusu olabilir. Gerginlik söz konusu olabilir. Bu da bireysel olarak bizde biraz huzursuzluk da yaratabilir. Ee, bu tarihlerde önemli işlerimizi ertelememizde fayda var. Önemli işlerden kastım sadece iş görüşmeleri, işte üstlerimizle yapacağımız görüşmeler, sadece çalışanlar için söyleyebileceklerim değil. Herkes için aslında resmi işleriniz olabilir. Saç boyatmaktan bile bahsedebiliriz burada. Çünkü bir takım aksaklıklar söz konusu olabilir. Sonuç bizim beklediğimiz gibi olmayabilir. Bu yüzden ertelemekte fayda var. Ee, ayın onunda Merkür gerilemeye başlayacak. Boğa burcunda. Merkür, e, sizin para evinizde gerileyecek. O yüzden çok dikkatli olmanız gereken bir zamandasınız. Zaten Boğa burcunda gerilediği için, e, maddi anlamda hepimizi etkileyecek bir takım kayıplar getirebilir. Ne gibi? İşte telefonumuzu bir yerde unutmak, kredi kartımızı bankamatiğe sıkıştırmak, e, ne bileyim cüzdanımızı kaybetmek, çaldırmak, çantamızın alınması gibi bir takım beklemediğimiz, e, sorunlu konular söz konusu olabilir. Elektronik aletlerin bozulması, size para kaybettirecek, e, hiç beklemediğiniz, hesabınızı zorlayacak, hesabınızı alt üst edecek durumlardan bahsediyorum. Bu yüzden çok dikkatli olmanızda, e, fayda var bu ay. Hatta, e, belli bir kazanımınız varsa bunu da hani böyle her ay planlar yaparız ya, işte kira şu bu falan çıktıktan sonra kalan para genelde fütur, fütursuzca harcanır. Ee, o parayı harcamayın eğer kalıyorsa tabii böyle bir para. Harcamayın çünkü ay sonuna kadar ne çıkacağı belli olmayacak. Öyle bir sürece giriyorsunuz. O yüzden çok dikkatli olun. Tabii Merkür gerilemesi genel anlamda işte iletişim, ulaşım, e, zihinsel faaliyetler gibi konularda mutlaka herkesi etkileyecek. Dikkat dağınıklıkları, hatalar yapmak, e, işte ne bileyim bir dosyayı kaydetmeden kapatmak ve yaptığımız her şeyin kaybolması gibi durumlar, tekrar eden konular, e, söz konusu olabilecek. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. yirmi bir Nisan tarihinde Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Ee, sizin üçüncü evinizde hareket edecek. Kardeşler, yakın arkadaşlar, komşular, kuzenler, dostlar. Ee, bu kişilerle olan iletişiminize biraz dikkat çekecek Mars. Oldukça agresif bir iletişim kurmaya başlayabilirsiniz. Biraz böyle E, sinirli, yani hiç sizden beklenmeyen ani çıkışlar yaptığınız bir süreç olabilir. Biraz sakin olmanızda fayda var. Duyguları biraz abartılı yaşadığımız bir süreç olacak. E, Mars'ın ikizler süreci özellikle zihinsel anlamda düşünmeden konuşmak, bir anda parlamak gibi durumlar söz konusu olabilecek. Bu yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Gereksiz kalp kırgınlıkları söz konusu olabilir. E, bunun dışında Venüs nihayet ileri hareketine başlıyor. Bir süredir Koç burcunda geriliyordu. Gerileye gerileye sizin burcunuza tekrar geri gelmişti. Şimdi on beş Nisan'da burcunuzdan tekrar ileri hareketine başlayacak. Burcunuzdan başlaması güzel. E, bu hem fiziksel anlamda hem ruhsal anlamda yenilik ve tazelik enerjisi getirecektir size. E, belki birçoğunuz için diyete başlamak, tarz değiştirmek, saç değiştirmek vesaire gibi konular gündeme gelebilir bu tarihten itibaren. E, aşk hayatınızda bir hareketlilik söz konusu olabilir. Size, yani sizin açılımınızdan ziyade size karşı duygularını açanlar olabilir yakın çevrenizden. E, bu anlamda güzel bir durum. Aynı zamanda maddi konularda da mutlaka her ne kadar, e, Venüs'ün yönettiği Boğa burcunda Merkür gerilese de o sırada Merkür'ün yöneticisi aslında Venüs olacağı için maddi konularda da kazançlı olacağınız bir döneme işaret ediyor. Belki beklemediğiniz yerlerden güzel destekler alırsınız diye değerlendiriyorum. Ve Satürn altı Nisan tarihinde gerilemeye başlayacak. on, e, yirmi beş Ağustos tarihine kadar kariyer evinizde gerileyecek. Belki de Satürn gerilemesinden en çok nasibini siz alacaksınız. Nasibini alanlar siz olacaksınız. Kariyer evinizde gerileyeceği için bu süreçte biraz zorlanabilirsiniz. Geçmiş konular gündeme gelebilir. Yöneticilerinizle bu süreçte anlaşmakta zorlanabilirsiniz. Otorite konumundaki kişiler size sürekli problem yaratabilir. E, yaptığınız bir şey sürekli tekrar edebilir vesaire. Ama olumlu anlamıyla da geçmişte kaçırdığınızı düşündüğünüz fırsatlar yeniden karşınıza çıkabilir. Yeniden çaba göstererek ve sorumluluk alarak onun altına girebilirsiniz, onu değerlendirebilirsiniz. Biraz sorumluluklarınızın ve iş yükünüzün arttığı, belki yeni görevler verilen bir süreç olabilir. Olsun, siz hakkıyla yerine getirin. Satürn'ün ödülü her zaman büyük oluyor biliyorsunuz. Bu sürecin sonunda yüzü gülen siz olacaksınız. Süreç içerisinde belki ağlasanız bile. O yüzden biraz böyle akışına bırakın. Yapmanız gerekenleri yapın. Sorumluluk almanız gerekiyorsa alın. Gerisini Satürn'e bırakın. E, o halleder. Ama siz Satürn'ün istediklerini mutlaka yerine getirin. Çaba göstermek, sorumluluk almak, hak, hakkıyla yapmak vesaire.
Ee, on yedi yirmi dört Nisan tarihleri arasında çok güzel bir gökyüzü bizi bekliyor olacak. Ee, bu süreçte yapmayı planladığınız önemli görüşmeler, iş başvuruları, hayatınızda otorite konumundaki kişiler, bu illaki patron, iş yönetici değil de anne, baba, eş vesaire de olabilir. Bu kişilerle ilgili bir takım işte, e, görüşmek, onları ikna etmeyi düşündüğünüz, ikna etmek istediğiniz bir takım konular varsa bu dönemde tekrar gündeme getirip konuşabilirsiniz. Güzel olabilecek bir, e, dönem olacak. E, beklemediğiniz gelişmeler söz konusu olabilir. Sürpriz, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yani Nisan'ın, e, sondan ikinci haftası, biraz üçüncü haftası diyelim daha doğrusu, biraz daha keyifli geçmeye başlayacak diyelim. Bu ayın yeni ayı Boğa burcunda gerçekleşecek. Yine para evinizde yirmi altı Nisan tarihinde yeni ve güzel kalıcı adımlar atılabilir parayla ilgili. Yeni girişimler söz konusu olabilir. Ee, bu anlamda güzel bir zaman dilimi olacak. Dolunay da Terazi burcunda gerçekleşecek. Ee, bu da sizin yedinci evinize denk geliyor. on bir Nisan tarihinde her türlü ikili ilişkimizi kapsıyor yedinci ev. Yani arkadaşlık, dostluk, müşterilerimiz varsa, e, anne, baba, eş, sevgili, evlat ilişkisi, her türlü, e, ilişkimizi kapsıyor ama daha çok sosyal olan ilişkilerimizi kapsıyor. E, burada biraz bazı bitişler ve tamamlanmalar söz konusu olabilecek sizin için. E, bu süreçte belki, e, ilişkide bir ayrılık yoluna girilebilir. Bazı tartışmalar söz konusu olabilir. Sakin kalmaya çalışmanızda fayda var. Dengeyi sağlamaya çalışırsanız sıkıntı çıkmayacaktır ama belki de ilişki zaten bir süredir çıkmaza girmişti. Bu illa eş veya özel ilişki olmak zorunda değil. Arkadaşlarınızla da bunu yaşıyor olabilirsiniz. Bir süredir anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Çıkmaza girdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Artık belki de bitip tamamlanması gerekiyor. Aynı zamanda aydınlanacaksınız. Aydınlandığınız bir dönem olacak bu dönem sizin. Çevrenizde arkanızdan iş çeviren birileri varsa onları fark edeceksiniz, ee, diye değerlendiriyorum ben. Güzel bir zaman dilimi oluyor olacak sizin için de bu dolunay. Genel olarak aslında güzel bir ay. Parayla ilgili güzel açılımlar var. Belki aşk var. Ee, sadece biraz kariyerle ilgili, e, bir yoğun bir süreç geçebilir. Çalışmıyorsanız da başka sorumluluklar yüklenmek zorunda kalabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani nihayetinde Satürn'ün bulunduğu pozisyon size ek sorumluluklar ve çabanızı gerektiren işlerle ilgili sınayacak. Hani bunu bilin. Ee, bu konularda bunları yerine getirmezseniz de zorlandığınız, sıkıldığınız, üzüldüğünüz bir süreç olacak. Öyle söyleyelim. Ee, genel olarak böyle. Umarım çok daha güzel bir ay geçirirsiniz. Çok güzel bir bahar ayı sizi bekliyordur. Hepimizi bekliyordur.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı isterim. Ee, bunun dışında Instagram, Facebook ve Twitter adreslerimi aşağıda paylaşıyorum link olarak. Oralarda da size anlattığım bu aylık olayları, e, genel olarak kaleme alıyorum. O şekilde de takip etmek isteyebilirsiniz an be an. Günlük veya haftalık olarak da görebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.